Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bursumun ödendiğini nereden anlarım adlı bir video çekiyorum. Şimdi bazı e, kanallarda demişler ki E-Devlet'ten veya P T T'nin ve kendi sitesinden öğrenebiliyormuşuz demişler. Evet doğru ama ben bunu denediğim zaman çok uzun sürüyor. Ben de size kısa yolunu anlatacağım hemen. Öncelikle yapmanız gerekenler şunlar. Web sitesinden e-okulu açıyoruz arkadaşlar. Eğer web sitesinden e-okulu açmazsak dediğim şey çıkmayabilir. Bunu mutlaka e-okuldan yapın. Sonra ilk siteye giriyorsunuz ve bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Bilgilerinizi doldurduktan sonra kendi isminiz çıkacak zaten. Kendi isminizin altından aşağı iniyorsunuz ve benim mavi ile aldığım bölüm, yani şöyle çizeyim bir saniye. Şu kısmı arkadaşlar, şu burs ödeme bilgilerine tıklayacağız. Sonra arkadaşlar buradan sonrasına geçelim. Burada zaten burslarınız hemen çıkıyor. Ee, bakın benim burada Temmuz ayında ödenmiş en son bursum. Yani arkadaşlar siz de bakın, Kurban Bayramı'ndan önce Temmuz ayı bursunuz ödenmiş olabilir. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Çok basit bir işlemle bursunuzun yattığını öğrenebilirsiniz. Şimdilik benim diyeceklerim bu kadar. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.